Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Bomba gibi Muratçım. Seni sormalı, sen nasılsın?
Hocam ben patladım bile.
<laughs> Korkunç Ivan'ı duyunca bom oldun.
Hocam ödüm patladı hocam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Murat, onun adı Korkunç Ivan ama aslında e, Grozny diye geçer. Yani Rus e, tarihinde Grozny, e, Ivan Grozny hatta. Grozny Rusça'da şey demek, yani bizdeki Muhteşem Süleyman gibi bir şey. Evet.
Ha.
Ama biraz tercüme hatası var orada.
Ne gibi hocam?
Biz bize çevirirken tercüme hatası var.
Ha, korkunç da çevirdim.
Tabii tabii. Batı, Batı dillerine çevirirken de tercüme hatası var.
Ha.
Yani orada Grozny deniyor Ruslar. Direkt korkunç anlamında değil yani.
Ha, muhteşem, büyük.
Ben onu evet, büyük anlamında falan. <clears throat> Onu araştırdım ben yani. Evet.
Hmm.
Şimdi Muratçım, Korkunç Ivan ya da dördüncü Ivan. Kim biliyor musun bu adam? bin beş yüz kırk yedide yani tam olarak iktidara geçen ama öncesinde bin dokuz yüz otuz üçte falan üç yaşında Rusya'yı yönetmeye başlayan bir hükümdar. bin beş yüz seksen dörde kadar falan. Yani şöyle düşün. E, aşağıda e, Osmanlı İstanbul'u almış. Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'da, Hürrem Sultan orada bir dönem.
Evet hocam.
Ee, bizim doğumuzda İran, e, Safeviler var. Hemen hemen şimdi bir mukayese yapıyorum. Karadeniz'in kuzeyinde Altın Orda Devleti vardı. Moğol.
Kubilay Han.
E, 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 Kubilay Han Çin'deydi. Cuci'nin kurduğu.
Ha, Cuci'nin hocam.
E, e, o yıkılmış yani. E, e, yani Altın Orda dağılmış.
Dağılmış.
Batı'da, Avrupa'da Rönesans'ın böyle en böyle can canlı zamanları böyle. Katolik bir Avrupa var.
Evet.
E, yani biraz karışık bir dönemin tam yukarıda bir Rusya var. Ama henüz Rusya değil bak Murat. Dikkat. bin beş yüzler başında yani Korkunç İvan'la geçmeden önce bir genel manzarayı, umumiyeyi anlatalım. Rusya şöyleydi. Bir kimlik arayışındaydı Rusya. Küçük küçük kinezlikler vardı. Yani kinezlik dediğimiz bugünkü beylik var ya, bizdeki beylik.
Evet hocam.
Derebeylik var ya, onun gibi düşünebilirsin. E, şehir devletleri gibi ya da kinezlikler vardı. Mesela bunlardan Yaroslav diye bir yer vardı. Moskova merkezi kinezlikti. Efendim Tiver diye bir e, kinezlik vardı. Efendim Ryazan diye bir kinez, kinezlik vardı. Novgorod vardı. Yani böyle ufak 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 parça parça. Şimdi haritayı gözümün önüne getirdim de böyle küçük küçük kinezlikler vardı. Bunlar yavaş yavaş birleşme aşamasındaydılar ama böyle tam da birleşmemişlerdi. Yani Rusya henüz Rusya değildi. Parçalı bir yapıdaydı. İşte Ivan'ın dönemi bu parçalı yapıdan, yani Korkunç Ivan'dan bahsediyorum. Kar, parçalı yapıdan birleşik bir Rusya'ya doğru gidişin hamlesidir. Bak Muratçım, kim kimdir de hep anlattığımız şahsiyetler, dikkat et bak, Atilla, e, Timur Lenk, e, Yakup Cemil hep geçiş döneminin adamlarıdır.
Evet. Timur Lenk. Yakup Cemil.
Mesela Atilla kavimler göçünden bir devlet kurmaya geçiş sürecidir.
Evet.
O dağınık yapıdan. E, efendim yine şey e, Timur Lenk o Çağatay Hanlığı'nın yıkıldığı Orta Asya'da, yani Cengiz Han sonrası karmaşanın, yani merkezi idarenin çözülmeye başladığı ve yeni bir yapılanmanın doğmaya başladığı bir döneme denk gelir.
Timur.
Ve e, ardından bugün işleyeceğimiz Ivan da öyledir Muratçım. Yani Uzun yıllar, asırlarca Altın Orda egemenliğinde yaşamış bir millet düşün ve artık onlar yok. Yani o oryantal despotizm dediğimiz hani doğu e, despotizminden yakayı kurtarmışlar ama ne yapacağını bilmez bir haldeler.
Muğlak bir durum var hocam.
Evet, muğlak arada bir durum var. Yani bin beş yüz elliler, otuzlar, kırklar Rusya tarihinde tam olarak böyle bir durumdur. Yani merkezileşmenin yavaş yavaş görüldüğü bir durumdur. Ve şimdi sıkı durum Muratçığım, Ruslara o dönemde en büyük ilham kaynağını Türkler oluşturmaktadır.
Aa.
Çünkü güneyde Bizans'ı yıkan Türkler Res İslam'ın Sünni yorumunu bir ideoloji haline getirerek, halifeliği de ele geçirerek İslam dünyası üzerinde bir nüfuz ve etki sahibi olmuşlardır.
Evet.
Bunu gören Ruslar şöyle bir çıkar yol. Hani her hani geçiş döneminde bir ideoloji lazım ya Muratçığım.
Evet hocam.
Çünkü bir hikaye yazman gerekir. İnsanlara bir şey anlatman gerekir ve onların önünde en büyük örnek Osmanlı'dır. Ama bu sefer farklı bir şekilde düşünürler. Derler ki biz, bravo Muratçığım, biz Ortodoksuz.
Ortodoks.
Önceden İstanbul'a bağlıydık. E şimdi İstanbul gitti. O zaman biz üçüncü Roma'yız derler Muratçığım.
Vay be.
Ve artık dikkat, bu zamana kadar Knez unvanı alan Rus prensleri diyelim. Bundan sonra Sezar'ın, bak Roma İmparatoru Sezar'ın Rusça telaffuzuyla Çar ismini, yani unvanını alırlar.
Hadi canım.
Yani Çar dediğimiz şey aslında Sezar'ın Rusça söylenmiş halidir yani.
Ben bunu bilmiyordum hocam.
Evet Muratçığım, öyledir yani.
Vallahi.
Aynen öyledir. Yani bir çıkış, bir arayış aradığı dönemlerdir Muratçığım. Ve Moskova'da bir Ortodoks şeyi kurulur, kilisesi kurulur. Yani kiliseyi de millileştirirler. Yani Rusya bin beş yüz otuzlarda yavaş yavaş Rusya olacaktır ama onları birleştirecek bir meşale lazımdır Muratçığım.
Evet.
İşte o meşalenin adı Korkunç Ivan'dır. Biz bugün korkunç diyoruz ama Rusya tarihinde Ivan Mustafa Kemal gibi büyük bir adamdır.
Vay be.
Neden? Şimdi onu konuşalım. Şimdi bakın. Bizim Korkunç Ivan üç yaşında tahta geçen bir adam. Babası üç yaşında.
üç yaşında.
Babası üçüncü Ivan evet öldüğünde bir tek bu varisçi. Aslında bir tek kardeşi var Yuri diye. Ama o sağır ve dilsiz. O nedenle bu geçiyor. üç yaşında ya. Ama annesi Elena tabii yönetimde etkin oluyor. Fakat bir müddet sonra tabii Elena'yı ölmüş gibi buluyoruz biz. Muhtemelen öldürüldü.
Öldür.
Yani zehirlediler.
Zehirlediler hocam kadını.
Bravo Muratçı'dan. Biliyor muydun?
Hocam salladım.
Ha, zehirledi yani muhtemelen yani Rus Rus tarihçiler öyle diyor yani zehirlendi.
Büyük ihtimalle.
Kim zehirledi? Duralım. O dönemde bakın arkadaşlar, Rusya'nın işte o parçalı yapıdan Birleşik Rusya'ya doğru gitme sürecinde Boyar diye bir grup var. Boyar kim biliyor musun? Boyarlar Rusya'daki derebeyler. Yani toprak sahibi, soylu, aristokrat ama dikkat, Moskova'da acayip söz sahibi, hatta ülke yönetim meclislerinde temsilcileri olan büyük adamlar.
Hmm. Bunlar imparatorluk istemiyor mu hocam?
E yani istiyorlar ama kendi kontrollerinde bir imparatorluk istiyorlar.
Evet.
Ama bir sürü boyar var ve bunlar her biri kendi menfaatinin peşinde koşacağı için bir imparatorluk bu, bunların olduğu ortamda hayal.
Zor.
Yani birleşik bir Rusya hayal. Bunu, bunu bizim Ivan'ın anlaması on dört on beşli yaşlarda oluyor Muratçım. Yani on dört ile on beşli yaşlara kadar Moskova'daki sarayda aslında ülkeyi yöneten anne de öldüğü için boyarlar.
Evet.
Yani aristokrasi yönetiyor.
Evet.
Ve bizim Korkunç Ivan dediğimiz Ivan henüz gücünü eline almadığı için de yani olayın farkında. Yani bu adamlar ülkenin üzerine çökmüşler ama yani sen de orada bir göstermelik kralsın. Törenden törene senin yüzüne bakıyorlar. Karardan karara senin altına imza atman gerektiğini de atıyorlar.
Yani.
Ama ülkeyi boyarlar yönetiyor. Bunu on altı yaşında falan anlıyor. Yavaş yavaş iktidarı eline geçirmeye başlıyor Muratçım. Ve kendini çar ilan ediyor. Bütün o siteleri, bütün o şehirleri hepsini birleştiriyor Muratçım. Diyor ki ben diyor Rusya'nın çarıyım artık.
Çar.
Ve yanında bunu ona yaptıran Makari diye, yani Bizans döneminden eğitim almış, e, yani bir Ortodoks konusunda çok ciddi eğitimli bir din adamı var Makari. Makari bunun kulağına bütün bunları fısıldayan adam Makari diyor ki sen Birleşik Büyük Rusya'nın kralısın. Seni diyor Tanrı gönderdi. Bunu ona öyle bir anlatıyor ki Murat. Ivan bir müddet sonra hakikaten kendisini Tanrı'nın gönderdiğini iddia ediyor ve buna inanıyor Muratçım.
Tanrı'nın gönder...
Zaten histerik bir yapısı var. Dolayısıyla ee, bu onun içinde çok güzel bir zemin oluşturuyor. Bundan sonraki süreçte yani on altı yaşından itibaren Ivan'ın Astrahan yani e, aşağı güneye doğru Kazan, Sibirya, bugünkü Polonya, bugünkü Litvanya bölgelerine doğru seferler yaptığını, Rusya'nın sınırlarını yavaş yavaş genişlettiğini görüyoruz Muratçım. Yani fetihçi bir adama dönüşüyor. Fakat bir müddet sonra yani güçlendikçe boyarlar da onun önünü kesmeye çalışıyorlar. Ve küçüklüğünde yani o üç dört yaşlı dönemde boyarlar, yani bu aristokratlar sarayın içinde bunu o kadar defalarca dövmüşler.
Evet.
O kadar buna ızdıraplar vermişler. O kadar aç bırakmışlar ki onların hıncıyla yanıp tutuşan Ivan bir gün bu devletin içindeki çatışmalar nedeniyle şöyle bir karar alıyor. Kendi adamlarını saraydan çıkartıyor, biniyorlar. Hemen Moskova'nın kuzeydoğusunda Aleksandrovsk diye bir yer var.
Evet.
Oraya yerleşiyorlar ve diyor ki artık ben ülke yönetmeden çekiliyorum. Boyarlara diyor bunu. Bak benim tarihte görmediğim şekilde müthiş bir siyasi manevra. Yani Ruh Moskova'daki sarayın içindeki bu çatışmalardan o kadar bunalıyor ki kendini oradan kopartıyor, başka bir şehre taşınıyor ve müthiş bir blöf yapıyor onlara. Diyor ki ben çekiliyorum, buyurun ülkeyi yönetin. Ve o dönem Rusya o kadar zor durumda ki Polonyalılar bir yerden saldırıyorlar. Litvanyalılar bir yerden saldırıyorlar. Uzun süren savaşlar var. Boyarlar en sonunda bakıyorlar ki ülkeyi yönetmek mümkün değil. Yani aristokratlardan bahsediyorum.
Evet.
Ve Aleksandrovsk'a gidip bizim Ivan'ın kapısını çalıyorlar. Diyorlar ki gel ülkenin başına geç.
Biz ettik sen etme.
Biz ettik sen etme. Ve Bu sefer diyor ki şey Ivan, gelirim ama bir şartla. Ülkedeki bütün yetkiyi bana vereceksiniz.
Helal olsun.
Kabul ediyorlar.
Mecburlar.
Bu bizdeki Köprülü Mehmet Paşa vardı. Onun gibi bir şey.
Evet evet.
O, o dönemde benziyor biraz. Neyse bizimki tekrar büyük bir devasa törenle dönüyor Moskova'ya Muratçığım. Saraya yerleşiyor ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yetkileri aldı.
Yetkileri alıyor ve onlara bir sözleşme imzalatıyor. Murat ne yapıyor biliyor musun şimdi bundan sonraki süreçte? Ülkeyi Ivan ikiye bölüyor. Yani toprak olarak.
Çok büyük çünkü.
Evet. İkiye bölüyor. İdari anlamda. Bir, Oprichnina. Kendisine bağlı topraklar, kendi adamlarının olduğu, kendisine yerleştirdiği adamların olduğu topraklar. Oprichnina. İkincisi de, bak birincisi Oprichnina Muratçığım. Kendi adamlarının olduğu topraklar Moskova'ya yakın, biraz daha Avrupa'ya doğru batı tarafları. Bir de Zemşini diye ülkenin geri kalan toprakları, onlar boyarlara ait.
Ha.
Ve diyor ki siz oraya gidin. Aslında boyarların olduğu yerde ona ait de hani ülkeyi yönetiyor ama onları oraya atıyor. Diyor ki Oprichnинa'nın olduğu, yani Moskova'da orada, sarayda orada, oraya kesinlikle karışamazsınız. Bu bölge benim kontrolümde. Yani tüm Rusya'yı yönetiyorum ama burayı doğrudan yönetiyorum. Senin olduğun toprakları dolaylı olarak yönetiyorum. Yani bu bir idari sistem gibi oluyor. Ha, ama tam öyle değil.
Özellik gibi bir şey yapmış hocam ya.
Yani bir idari bir, hani onlara bir orada alan açıyor. Fakat ne yapıyor biliyor musun Muratçığım? Bu olaydan sonra Oprichnina topraklarını ayrıldıktan sonra Oprişnik diye bir örgüt kuruyor.
Hı hı.
Yani Oprichnинa'nın içindeki askerleri örgütlüyor. Kendine bağlı. Yani rakamlar biraz afaki. altı bin diyen var, on bin diyen var. Oprişnikler, yani Oprichnинa'daki askerler, yani Ivan'a bağlı askerler işte bu andan itibaren ülkede tam anlamıyla bir terör estiriyor Muratçığım.
Allah Allah.
Siyah kıyafetler giyiyorlar. Simsiyah atlara biniyorlar. Hepsinin atının eğerinde bir köpek iskelet kafa. Bu biz Ivan'a köpek gibi sadığız.
Hadi ya.
Ellerinde de her birinin belinde de bir tane süpürge var. Bundan sonra Ivan'a karşı gelen bütün boyarları temizleyeceğiz, süpüreceğiz mesajı veriyorlar. Ve bunlara aynen Yakup Cemil örneğinde olduğu gibi inanılmaz yetkiler veriyorlar. E, veriyor, Ivan veriyor ve bunlar aynen mahkemesiz, hukuksuz Ivan'a karşı gelebilecek olan, istihbarat aldıkları, duydukları herhangi bir duyum, o adamı olduğu yerde öldürme, yok etme haklarına sahipler.
Sapıtıyor mu?
Ve hiçbir şekilde yargılanmıyorlar Muratçım.
Hayda.
Ve yirmi sene bak dile kolay. Oprişnikler tüm Rusya'da ne kadar boyar varsa bir şekilde ya tuzak kuruyorlar, öldürüyorlar ya gidip doğrudan öldürüyorlar. Öldürmekte de kalmıyorlar Murat. Ivan'ın çok büyük bir hayvan fantazisi var. Adam gerçekten e, bir akıl hastalığı, e, yani o çocukluğunda yaşadığı şeyler onu delirtiyor yani herhalde.
Deli. Evet.
Dengeyi kaybetmiş durumda. Ne yapıyor biliyor musun Muratçığım? Özellikle sinir olduğu bazı boyarlar var. Onlara diyor ki bana getireceksin onları. Sibirya'dan getirdiği aç ayıların önüne atıyor.
Hadi ya.
Bak hıncını alamıyor. Bak o yüzden korkmuş diyorlar biraz belki. Bize öyle çevrilmiş. Hıncını alamıyor. Bu sefer köpeklere, bu hani çekme köpeklere var yani.
Evet evet.
Onlara yediriyor Muratçığım.
Hadi ya.
Yani canlı canlı yapıyor bunları ve bir değil iki değil Muratçığım. Anlatabildim mi? Ve böyle kontrolü, yani Opriç, Oprichnina döneminde kontrolü tamamen kaybediyor Ivan yani. Ve sonunda biz hikayenin sonuna bakalım Muratçığım. Sonu ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
bin beş yüz seksenlere geldiğinde, yani bizde Kanuni Sultan Süleyman ölmüş. İşte sanırım Selim, ikinci Selim dönemi, Sarı Selim dönemi herhalde.
Selim yeni mi?
Bir bakıyoruz artık Rusya'da bu iç savaş dönemi gibi bir şey. Bu duruluyor ve Rusya e, bizim Ivan'ın otoritesi altında gerçekten birleşik bir hale geliyor Muratçığım. Yani bugün Rus tarihçileri dinle mesela. Hatta gel Putin'i al buraya konuş.
Evet.
Yemin ediyorum Ivan'ı var ya yere göğe sığdıramazlar. Niye biliyor musun? Çünkü o parçalı yapıyı, o devletin ayağında böyle pranga olan boyarları temizlediği için Rus idarecileri, hatta daha sonraki Stalin falan, yani Ivan'ı göklere çıkarmıştır.
Evet.
Onların heykelini her yere yapmıştır yani. Ee, Ivan'ın heykellerini. Yani Ivan dışarıdan evet çok vahşilikler yapmış bir insandır. Kontrolünü kaybetmiştir. Psikolojik olarak sıkıntıları vardır. Ama Rusya'yı Rusya yapan adamdır Muratçım.
Ivan.
Yani burada şimdi övmek için demiyorum bak. Hitler'i düşün Murat.
Evet.
Hitler kötü. Evet, herkes kötü diyor.
Evet.
Fakat ben bir şey söyleyebilir miyim? Alman sanayisini ayağa kaldıran Hitler'dir Murat.
Hitler hocam. Bitmiş bir ülke ya.
Ama savunma sanayisiyle Almanya'yı Almanya yapan Hitler'dir Muratçım.
Hocam geçen şey izledim. Hitler dediniz de bu hocam bir dijital bir platform var bilirsiniz. İsim vermeyelim de orada yeni bir film var hocam.
Heh.
Onların yaptığı. Hatta hocam daha önce de çekilmişti. Kitabında Hemingway yazdı.
Heh.
Batı cephesinde yeni bir şey yok.
Ha evet, evet meşhur.
Onun hocam yeni filmini yapmışlar. Yani ben şunu dedim. Hocam adamları Fransızlar Versay'ı öyle bir dayatmışlar ki.
Değil mi?
Hocam adamlar bitmiş.
Değil mi? Yapacak bir şey yok yani.
Yani kaç senesi işte on sekiz mi? O, o da on sekiz, on sekizde hocam.
on sekiz evet.
Ya kardeşim sen yirmi sene sonra ne yapmışsın ya? Yani yirmi senede oradan buraya nasıl gelmişsin ya? Ya böyle bir şey mümkün değil.
Evet, evet. Evet. İşte bak mesela bir örnek vereyim. Mesela bu lüks alışveriş merkezlerinde görürsün. Krupp diye bir şey var.
Evet.
Asansör firması.
Evet, evet.
Yani ThyssenKrupp. Ya bunu kuran Hitler'di mesela. Tank palettir yani.
Hitler evet.
Ya dolayısıyla bunun gibi onlarca yüzlerce sayabiliriz. Ya demek istediğim şu. Devletlerin ara geçiş dönemlerindeki insanlar yani evet bütün eleştirileri, bütün eleştiri oklarını üzerlerine çekiyorlar. Yanlış işler yapıyorlar.
Evet.
Ama o ülkeler daha sonra onların kurduğu sistemle yoluna devam ediyor.
Devam et.
Ya güçlenerek devam ediyor.
Güçlenerek devam ediyor.
Bu da ilginç bir örnek yani. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bizim tarihimizde korkunç Ivan tarzı bir adam yok Muratçım.
Evet hocam ya.
Bak.
Şimdi az kalsın maalesef diyecek.
Ya, ya bir, yani halk halk hiçbir zaman Rusya'daki gibi çetin mücadeleden geçmedi Muratçım bizde.
Ama yok yani. Evet.
Bak hiçbir Osmanlı padişahı halkına ya bu kadar acımasız davranmadı Muratçım.
Evet. Ama işte bizde de hocam bir tebaa kültürü var ya.
Bu da ilginç yani. Tabii evet.
Yani boyarlar gibi bir grup kolay kolay yok yani bizde.
Heh, güzel söyledin Muratçım. Burada yanılmayalım diyorsun yani. Hani orada o yapıyı o çatışma doğurdu diyorsun yani.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Evet kesinlikle katılıyorum Muratçım. Bize zaten halk ona tabi olduğu için e, yani böyle bir şey de olmamış.
Aynen.
Belki boyarlar gibi biri olsaydı belki bizim Kanuni de Şehzade Mustafa'yı öldürdüğü gibi e, böyle bir operasyona girebilirdi yani.
Ivan gibi olacaktı. Evet.
Evet uzatmayalım Muratçım. Hikaye herhalde kafada oturmuştur Muratçım.
Evet hocam.
Şimdi e, burada bir şey söyleyeyim. K G B'yi bilir misin Muratçım?
Kesinlikle hocam.
Rus e, <clears throat> aslında önce şeydir. Bir, e, Birinci Dünya Savaşı'nda Çek, Çeka herhalde. Ha, Çeka yani Rus istihbaratı.
Çeka Çeka evet hocam Çeka.
Sonra bu K G B'ye dönüşüyor.
Sovyetlerden.
Ha, Sovyetlerden sonra.
Hatta Putin bile hocam eski bir K G B ajanı.
Evet, hakka bravo. Şimdi bak, K G B yapılanması, Çeka yapılanması, Oprichnинa'nın kopyasıdır Muratçığım. Stalin'in var ya laflarında bu Oprichnинa'ya o kadar büyük övgüler vardır ki. Daha sonra K G B'nin şekillenmesi ilham kaynağı o Ivan'dır yani. O kadar önemli bir adamdır Ivan Rus tarihi için yani. Onları birleştirdiği için Muratçığım.
Hocam ben ne anlıyorum biliyor musun?
Evet.
İlk videoda bahsettik ya, tarihi çevir.
Evet.
Nal sesi, kısrak sesi bunlar.
Evet.
Hocam tarihi çevirsinler. Gerçekten hocam araştırmaya gerek yok. İnsanların tarihinde zaten, yani devletlerin, ulusların tarihinde zaten her şey yapılmış.
Evet.
Bakacaksın sadece. Bir bak bakalım ne olmuş.
Evet, aynen. Aynen Muratçığım.
Evet teknoloji değişiyor, demografik yapı değişiyor, insan değişiyor ama hocam siyasi ve politik yapı hiçbir şekilde değişmiyor.
Aynen. Yani demokrasi falan filan diyorsun ama yani onlar bence çoğu da göstermelik Muratçığım ya.
Hocam demokrasi evet şu ana kadarki en uyumlu sistemlerden biri ama en uyumlusu diyemeyiz maalesef.
Değil, diyemeyiz Muratçığım.
Yani.
Evet. Ivan, ha Ivan'la aklıma bir şey geldi Murat. Şimdi bu gerçekten ilginç bir adam. Yani böyle kafasını sağa sola vuruyormuş sürekli Muratçığım ya. İlginç bir adam yani. Bir gün sarayda oğlu var. E, Junior Ivan. E, oğlunu evlendirmiş. Karısı hamile çocuğun.
Hı hı.
E, kıyafetini beğenmiyor şey.
Oğlunun mu gelinin mi?
Oğlu gelininin kıyafetini beğenmiyor.
Hı.
Yani bir nasıl artık giydiyse, çok mu dekolte giydi, ne yaptı bilmiyorum artık yani. Yani Rusların pek böyle sorunları yoktur ama. <laughs> Neyse, kızı başlıyor dövmeye.
Aa.
E, düşük yapıyor kız. Hamile ya. Baba, oğul Junior Ivan da baba ne yapıyorsun falan diye şey yapıyor. Babasıyla münakaşaya, kavgaya tutuşuyor. Ivan'ın, e, baba Ivan yani korkunç Ivan'ın bir tane asası var. E, demirden. Asayı alıyor, çocuğu kafasına vuruyor Muratçığım.
Ölüyor mu?
Çocuk iki üç gün kanamalı bir şekilde kurtaramıyor, ölüyor yani.
Hı hı. Manyak.
Yani oğlunu öldürüyor. Sonra daha sonra sanırım bir Hollandalı ressam bunu böyle çok güzel çiziyor Muratçığım.
Hı hı.
Yani bu ölüm olayı o e, res, res, şey tuvallere yansıyor yani. Ve oğlunun cenaze töreninde kafasını böyle kriz geçiriyor. Oğlunun tabutuna böyle vura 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 artık yüzünden kan akıyor Muratçığım.
Ha.
Yani Ivan ilginç bir e, şahsiyet. E, bence Hitler'le çok bağlantı, yani benzerlikleri var Muratçığım.
Belki Hitler de Ivan'ı şey yaptı, örnek aldı hocam.
Belki de bak.
Olabilir.
Çünkü bu adamlar okuyan yazan adamlar Muratçığım.
Tabii ki.
Kesinlikle tarihten örnekler alırlar. Yani almamaları, almamaları imkansız hatta. Yani almamaları imkansız.
Hocam mesela Kartacalı Hannibal Barca'yı örnek.
Evet, evet, evet. İskender'i okumuştur. Evet.
Evet evet. Hocam bir ara belki bu seride yapmayız ama ben sizden bir istekte bulunmak istiyorum.
Buyur Muratçığım.
Hocam Kartacalı'yı yapmak istiyorum ben. Biliyor musun Hannibal Barca'yı?
Ee, bilmez mi Hannibal? Evet.
Evet hocam ben Hannibal'ı yapmak istiyorum. Çok acayip bir adam.
Yaparız Muratçığım.
Kartaca dediğimiz yerde hocam bugünkü tra- evet Tunus tarafı.
Bugünkü e, Tunus'ta. Tunus, sonra şey, yani Mısır, Libya'nın oralar.
Evet Libya tarafları hocam.
Evet. İnşallah yaparız Muratçığım.
İnşallah hocam. Bitti herhalde.
Bitti Muratçığım.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Muratçığım.
Ne diyoruz hocam? Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın hocam.
Görüşürüz Muratçığım.